Merhaba dostlar. Bu videoyu gecenin 3'ünde çekiyorum. Şimdi sizinle beraber biraz nostalji yapacağız. Ve en az izlenen videolarıma bakacağız. Bunlardan birkaçına bakarız yani 5-10 tane artık kaç tanesine bakarsak. Tabi bunun devamı da olacak. En çok izlenen videolarıma da bakacağız birlikte. Ne olmuş, ne bitmiş, ne kadar kazandırmış falan, bunların hepsini birlikte deneyimleyeceğiz. Birazdan konuğum olacak. Onur Naci Öztürkler de gelecek. Onunla birlikte bakacağız yani. Farklı bir göz olmasını istedim. En doğru göz de onunkiydi. Girişi hiç uzatmıyorum. Gelin beraber nereden nereye gelmişiz birlikte bakalım.
Tasarımcı Dayı, Tasarımcı Dayı.
Evet, Onur da şimdi benimle beraber bir demin çekmeye çalıştık ama bir kayıt sıkıntısı yaşadık. Şimdi inşallah yaşamayacağız. Şimdi benim en az izlenen videolara bakacağız. Bazılarına bakacağız tabii, böyle hepsini baştan sona bakamayız. Çok uzun bir video olur zaten. Sırasıyla gideceğiz. Bu videolara bakarken işte size dediğim gibi farklı bir göz gerekiyordu. O gözle Onur Naci Öztürkler efendim hoş gelmiş.
Biraz acı bir göz ama yani eleştirir direkt patır patır.
Aman her tarafını eleştirse ne olacak <laughs> sevgili editörüm. Onur'u az gösterirsen. <laughs> Evet şimdi bak, en az izlenen neymiş abi? Yılbaşı çekilişi yapmışım. Büyük yılbaşı çekilişi. Burada 17 kişi.
17 kişiye vakum çizim.
Ha.
O zaman tabii Türkçe bilmediğin zaman.
Tabii Türkçeyi az.
<laughs> 17 kişiye vakum çizim.
Abi ben çok linç yedim zaten Türkçeden. Öyle çok şeylerden linç yedim ki. Beni böyle döve döve öğretti zaten kitlem sağ olsun. Çünkü bazen şey, benim en büyük hatam şeydir ya. Mevla diyordum mesela, mebla demek yerine mesela. Bu en büyük hatalarımdan biriydi.
Ha.
Başka ne öğrettiler bana vura vura? Bunlar
Çok yaygın bir hata aslında da tabii.
çok yaygın evet. Yani D'leri D'ları ayırmamak bu zaten hepimizin başına gelen. Ya bu tarz şeyler, tatsız durumlar tabii ki yaşadım. Bak 17 kişiye çizim tableti falan yazdım ben. Sonra yorumlar geldi. Abi 17 kişiye mi veriyorsun tableti falan diye. Gerçekten bunu soranlar oldu. Baktım böyle bir yanlış anlaşılma var ama etkileşimi yükseltme ihtimali de var. Dedim kalsın. <laughs> Yanlış anlaşılsın.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yıllar sonra ne kadar haksız çıktığını gördüm. <laughs> Etkileşimi yükselsin diye yaptı ve kanalın en az izlenen
Gördüm. Evet aynen, bak işte böyle de bir şey var. Ya abi görüyorsun ya, kendi hatalarında böyle ayıklıyorsun işte. Kapakları falan çok düzelttim sonradan tabii, yani yavaş yavaş yazıları azaltarak.
Peki bir soru. Şu an bu videonun aynısını yapsan 17 kişiye hediye veriyorsun. Vakum çizim tableti falan var.
Tamam.
Ne koyarsın? Başlığa ve kapağa ne yazarsın?
Ha, yani yılbaşı çekilişi falan onları eklemem birincisi. Çok saçma çünkü. Videonun devamlı sürdürülebilirliğini yok ediyorsun direkt çünkü. Yılbaşı için yapılmış bir video deyip geçer adam. Herhalde çok kısa bir şey yazardım ya. Mesela senin Shopsavar zaten şey, o zamanın en meşhur popüler şeylerinden, hesaplarından.
Bir de adamın Shopsavar'ın logosu var ya.
O zaman şey yapıyordu ya. İnsanlar Instagram'dan ona kendi fotoğraflarını yolluyordu. Ve diyorlardı ki işte yanımdakini kaldır, şunu ekle, şöyle yap. İsteklerde bulunuyorlardı. O da o istekleri karşılık hemen düzeltti Photoshop'ta. Ona hediye olarak veriyordu ve yayınlıyordu bunu Instagram hesabında. Çok keyifli bir konseptti aslında. Neyse baba, böyle bir hikayeydi ya bu ilk videoda.
Aç bir görüntü kalitene bakalım ya.
Bir açayım, bir girişine bakalım şöyle.
Şahane bir videoyla merhaba dostlar. Ben
Çok iddialı girmişim bu arada.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Şahane bir...
Bir şey söyle.
Heh.
Orada bir şey inancı da var yani. Allah'ın hakkı 3'tür.
3 tane logo var yani, aynı logo.
Aa abi bak üstüme bastırmışım bir. Sol üstte iki. Ama renk ayarım falan çok güzel değil mi? Sen bilirsin.
Renk ayarı yani maşallah.
<laughs>
Özellikle ışık kullanımına bayıldım.
Tabii oğlum, yengeç gibi.
O arkandaki gölge.
Güneş kremini sürmediğim taraf, şurası da sürdüğüm taraf yani. Şey
Belki başlığa şey yazabilirdin o zaman. Sizlere hediye veriyorum gibi bir başlık böyle net çok az.
gibi. Bak senin şey güzeldi. Senin videonda hani bu canavarı size vereceğim falan tarzı bir başlığın var ya.
Ha. Ama bir şartla falan, o mantıklı mesela.
Ha. Bir ilgi uyandıran, ulan acaba canavar kim, şartı ne? İki tane soru işareti bırakıp içeri sokmayı sağlamışsın bence.
Ama işte bu tecrübe. Yani ana sayfaya girdiğimde ben YouTube'da bakıyorum mesela, diyorum lan bu adam ne kadar çok hata yapmış diyorum başkasına. Ama ilk videomda da aynı hata var.
Ha.
Gitmişim. İlk videomda ben başta her şeyi yazmışım yani. Onun dersi bu efekti, şu efekt, İngilizcesini yazmışım falan. İşte o zamanla oturan bir şey yani. YouTube'un dilini çözüyorsun. 1000 aboneye özel video. Çekiliş var. Ya sürekli bir hediye var yani. O tasarımcı dayıda bir şey var. Bu yolda gezen bir abi var ya, İbrahim Yılmaz mı ne, benim Instagram'da 17 milyon takipçi var diyor. Hediye hediye veriyor. Onun gibi bir hava var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Abi çekiliş hep denedim ben. Sürekli denediğim bir şeydi yani. Bir yerden belki tuttururuz. O zamanlarda çok modaydı yani böyle çekilişle bir şeyler vermek falan.
Sana çok net bir şey soracağım ya.
Hı.
Durdur bir videoyu, açıklamaya gel.
Hadi bakalım.
Oğlum orada niye telefon numarası var lan?
Nerede?
<laughs> Hilmi Bey'in numarası var orada. Kim lan o?
Ha, oğlum burada bez çanta satan Hilmi Bey vardı bir tane, Hilmi abi mi diyeyim. O bana birkaç bir şey göndermişti böyle tasarımcı dayı baskılı bez çanta falan yollamıştı. Ben de onun için hani o zaman işbirliği falan benim bu yani, anladın mı? Bana şey A4 kağıt yollasa yazardım açıklamaya yani.
Ya bir şey diyeceğim. Her videoda şey artıyor reis. Tasarımcı dayı logosu her videoda daha da çok artıyor. Bak bardakta var.
1, 2, 3, 4,
Videonun solunda var. Tişörtünde var. O alttaki kartta var lan.
5, evet kartta da var.
6 falan hatta.
Onlar şeydi abi.
Masada da var.
Bak onun şeyi var. Ben o zaman Bursa'dayım bu videoyu çektiğimde şuradakilerin hepsi etiket. O aşağıdaki gördüğün kartlar. Ben bunları böyle çıkarıp çıkarıp direklere, sağa sola mahallenin muhtar adayı gibi yapıştırıyordum.
Niye ya?
<laughs> Ne bileyim belki biri görür takipçi olur.
Abone olsunlar diye. Lan böyle kanal mı bir lan? Şeyler yapar onu. Grafiti sanatçıları yapar böyle. Çantasında sürekli bir boya olur. Her tarafa böyle tek atarlar isimlerini. Onun gibi <laughs> sanatçı.
Aynen ya. Ya abi neler denemişiz ya. Allah'ım ya. Şimdi düşününce çok ne yollardan geçiyorsun gerçekten. Ya gözlük falan da çok etkiliyormuş bu arada yani imajı. Yani şuradaki gözlüğümü ben sonradan hani böyle farklı bir çerçeveye geçince anladım ne kadar. İnsanın simasında bile şeyi fark ettiriyor.
Evet. Ya videoda bu kadar logo fışkırması çok iyi ya. Ama dekor değişmiş.
Ne bileyim işte.
Çok hızlı değişmiş ya dekor.
Dekor arkaya yeşil perde koymuştum ben.
İlk videonda başkaydı. İlk videonda bir salondaydı. Sonra yeşil bir dekora geçmiş. Sonra da duvar kağıdı mesela. Çok hızlı değişmiş dekorlar.
Abi bak şu an bu duvar kağıdı, bu zaten yeşil perde. Ama yeşili ben kaldırıp da başka bir şey koyduğumda bilgisayar inanılmaz kasıyordu. Videoyu montajlayamıyordum. O yüzden dedim ki yeşil de durmasın bari rengini değiştireyim hani.
Vay be.
O yüzden böyle mavi.
Vay be.
<laughs> Adam halime acıyacaklardı.
Yokluğun gözünü seveyim.
Başka bakalım. Yok artık mesela. Bak burada şey denem.
Bak yine bak 20.000 aboneye özel de veriyorum bir şeyler bak.
Ona bak şurada şeyi denemişim.
Sürekli bir hediye var.
Bir tepki vereyim videonun başlığında, kapağında. Oradan belki kitle çekerim diye. Hani mesela yok artık.
Yok artık. Küçük Acun.
Adobe serisine gelecek inanılmaz özellikler falan.
Allah aşkına bile özellik ile. <laughs>
Harbiden ne özellik gelmiş lan? Dur bakayım.
Şu an belki takmadığımız özelliklerdir.
Neymiş bu?
Ulan ya.
Bir dakika ses vereceğim.
Gibi işte yağmur, saç, gece, ışık, su ve işte baloncuklar gibi bir takım özellikler var. Hazır özellikler var yukarıda.
Mikrofon ne abi?
Boya M1 işte.
Niye bu kadar oda sesi var ya böyle yankılı?
O da bomboştu çünkü oğlum. Oğlum kanalın ilk videosu var ya benim. Gerçek dünyanın heyecanını Metaverse'ün sınırsız fırsatlarıyla birleştiren öncü bir platform. Reality Metaverse. Reality Metaverse 2000'den fazla NFT'den oluşan dinamik koleksiyona sahip ve sahipleri 6 milyonluk etkileyici bir oyuncu tabanı olan Landlord Go gibi popüler Web2 oyunlarındaki satın alımlardan günlük telif ücreti alıyorlar. Bu kar paylaşım modeli sadece kazançlı değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir ekosistemin bel kemiği. Aynı zamanda kullanıcıların RMV tokenlerini stake edebilecekleri 6 yeni oyun da geliyor. Bu stake etme girişiminin ilk oyunu Wither Challenge'ı çoktan başlamış ve kullanıcıların ekosisteme katılmaları ve kar etmeleri için başka bir yol daha sunuyorlar. Anlaşmayı daha da tatlı hale getirmek için 11 Nisan'da Reality NFT Genesis koleksiyonu için geniş bir ücretsiz darphane etkinliği düzenliyorlar. Oyun ve kazanç deneyiminizi yükselten benzersiz avantajların tadını çıkarmak için 888 NFT'ler arasındaki şanslı sahiplerden biri olabilirsiniz. Bu NFT'ler telif hakkı kazanmanın, jetonları stake etmenin ve oyun geliştirmeyi doğrudan etkilemenin gerçek ve sanal dünyalar arasındaki çizgileri bulanıklaştırmak için bir araya geldiği bir dünya bileti. NFT'lerinizi Reality Metaverse web sitesi aracılığıyla edinebilirsiniz ve bu canlı ekosistemin büyümesini desteklemek için RMV tokenlerini oyun içi avantajlar ve özel içerikler için kullanabiliyorsunuz. RMV tokenlerini Bitget, MEXC, Uniswap gibi borsalarda bulabilirsiniz. Reality Metaverse ile sadece oyun oynamıyorsunuz. Eylemlerinizin oyunun geleceğini değiştirebilme gücüne sahip olduğu bir dünyaya adım atıyorsunuz. Daha fazla ayrıntı için realitymeta.io adresini ziyaret edebilir ve bu güçlendirici yolda onlara katılabilirsiniz. Şu kadrajı ben nasıl çektim biliyor musun? Bak tam karşıma bir tane koli koydum. Çünkü bende tripod yok, hiçbir şey yok. Kolinin üzerinde bir delik açtım hafif. Böyle telefonu oraya sıkıştırarak sabitledim. Arkasına da bir kitap koydum falan. Öyle çektim bunu.
Ama orada şey özgüveni var yani bak mesela. Ya ben bunu bir şekilde çekeyim. Editlemeyi biliyorum nasıl olsa. Baba bir yerden şunu söyleyeyim mi? Aslında ilk videona gitse mesela YouTube'a başlamak isteyen birisinin ciddi ciddi mesela o süreci görse çok fena gaza gelir yani. Çünkü denemişsin sürekli, denemişsin, denemişsin, denemişsin. En son kıyas videolarında ha tamam bulmuşsun artık. Ondan sonrası kolay.
Bir de şeyi çok seviyorum. Bak buralar artık canlanmışım, anladın mı? Böyle ileri yavaş yavaş videolardaki şeyi de görebiliyorsun mesela. O canlılığı.
Özgüven.
Heh, özgüven artıyor yani.
Özgüven geldi. Ama yani kadraj hala o <laughs> şey kadrajı bozmuş yani.
Tabii AdSense'den 100 lira yatmış. <laughs> Ama işte buradaki hatam şey benim genelde. Mesela başlığa yazdığımın aynısını kapağa yazmam. Aslında kapakla başlığın ayrı dünyalar olduğunu o zamanlar hesap edemiyordum.
Tabii. İşte diyorum ya, orada mesela örnek alabilir yeni YouTube'a girmek isteyen biri. 20.000 abone.
Ha.
20.000 abonede de şey veriyor, hediye veriyor ama.
Bak ne vermişim lan 20 abone. Sınırsız.
Ya adam hala orada bir şey hediye ediyor.
Abi ne bileyim işte ya böyle yani ben bir yere kavuşmuşum hani, anladın mı? Bir hedeflediğim bir yere gelmişim ve sizin sayenizde geldim ve bunu size bir şey vererek falan, hani öyle bir psikoloji aslında.
Evet. Ya o hepimizde var ya. O oluyor.
Var evet.
Ama senin beklentin biraz fazlaymış reis o zaman. Açıklamayı okuyunca biraz öyle hissettim. Hani abone olun diyorsun, bir arkadaşınız da abone yapın.
Ne yazmışım?
Hani bir tık böyle gazete kuponu havası var yani.
Ha, bir arkadaşınıza abone yapın. Yorum olarak evet, video altına abone yaptığınız arkadaşınızın adını yazın. Ben onları nasıl ayıklayacağım mesela?
<laughs> Ayıkladım ya ciddi ciddi acaba. Çok merak ediyorum.
Ayıklarım lan, 85 kişi yazmış zaten, nasıl ayıklamayayım?
Ama bak o çok büyük bir atılım olmuş. Şu elindeki dayı var ya mesela.
Evet.
Artık o şey hani büyük kanal havası getirmiş o. Vardı bin abonede de vardı o. Ama böyle elinde tutuyorsun falan. O zaman daha incesin.
Burada ben bak kendimi kadraj olarak hep buradan alırım ya.
Ha.
Şeyde şu anda da mesela öyle. O zaman hani şey biraz uzaktan aldım. Biraz hani o lamba gözüksün bilmem ne kafasıyla. Bu sefer de bel ve belden biraz aşağısı gözüktüğü için kendimi böyle savunmasız hissettim. Elime bir şey almam lazım dedim. Hani bir şey anlatırken. O yüzden biraz da aldım buradaki dayı karakteri.
Aa.
Yoksa yastık alacaktım. Çok saçma olacak. Psikolojik bir şey yani orada. O boşluğu. O yüzden sürekli elimde yukarı aşağı oynayıp duruyorum farkındaysan. Bu şey, şuradaki bakışı gördün mü? Bak bu. Ne olursunuz. Allah rızası için.
Kendini zorbaladı ya.
Ne bak, ses açayım. Nasıl ses?
İçerikler üretmeye devam ederim. Yanımda olduğunuz için, destek olduğunuz için, her şey için teşekkür ederim.
Aa.
Bütün dayı
İyi ses bu arada, kalite.
Oğlum ses her zaman.
Az önceki o mezbahane havası gitti.
Çünkü burası oturma odası. Koltuklar falan.
Bura dolu.
<laughs> Dolu abi.
Bak şimdi hadi bu sefer faydalı soru. YouTube'da ne zaman para kazanmaya başladın abone sayısı olarak?
Şanlıurfa'ya geldiğim zaman.
Tabii ne zaman ama kaç abonede?
Oğlum işte yani 100 bin.
Ya kaç abonede okey artık ben bu işten para kazanıyorum.
Canım yani zaten para kazanıyorduk ama işte 2000, 3000 falan geliyordu. Böyle ufak tefek geliyordu. Yani 70-80 bin abonelerde artık para kazanmaya başladım dedim. 100 bin abonede dedim ki tamam artık bu benim mesleğim dedim. Çünkü 10 bin lira kazanmaya başlamıştım o zaman hani ayda.
Asgari ücretin üstünde kalıyordu.
Tabii üstünde kalıyordu, bayağı iyiydi yani o zaman. Normal artık ben hani gidip bir ajansla çalışsam alacağım parayı alıyordum. O yüzden diğer işleri tamamen yok ettim kafamda.
Ha, demek ki 70-80 bin abone olursanız gençler YouTube mesleğiniz olabiliyor.
O zamanlar şeye sallıyordum ben.
Olarak.
İdemama işte biyonluk falan alayına sallıyordum yani. Sallıyordum dediğim komisyon oranlarından bahsediyordum. Şuydu buydu, onların üzerinde konuşuyordum. Tabii İdemama beni hiç sallamadı ama biyonluk bana ulaşmıştı mesela. Onunla ilgili de bayağı bir video çektik zaten, ondan sonra olaylar patladı.
Tabii senin ilk patlayışın biyonluktur zaten.
Aynen. O zamanlar en çok sevdiğim fontum, asla vazgeçmediğim. Bunu ben bayağı böyle okuyorum ediyorum mesela, web sitesini eleştiriyorum. Nerede ne var, komisyonu bilmem nesi. Üstümde de bir tane şey, depresyon hırkası diyorlardı buna.
Vallahi bak o kadar çok yorum geldi ki şu depresyon hırkasını çıkar dayı Allah aşkına falan diye.
<laughs>
Bayağı o zamanlar şeydi yani. Camiadan herkesin böyle ortak dertlerinden biriydi zaten hani İdemama falan.
Peki logo kıyasından önce ne tuttu senin kanalda? Ufak böyle kıvılcımları yaratanlar nelerdi?
Güzel soru.
Kıyastan önce yani.
Abi neydi, dur onu kafada döndürmem lazım şu an. Ya kıyas videolarıyla patladı zaten ama ondan önce şeyler bende gidiyordu. Unity eğitimleri falan yapıyordum mesela. Oyun nasıl yapılır tarzı şeylerden falan. O tarz videolarda bir artık o şeyi yani bir yerlere gideceğinin vibe'ını almaya başlamıştım ufak ufak.
Aa.
Öyle ama işte bir yerde bir hani var ya her kanalın patladığı bir nokta vardır. Onlar da kıyaslardı yani. Ve ama ben çoğu şeyi denedim tabii ben biliyorsun. Bak burada bilgisayar ekranında para çoğaltıp alma. Dijital sihir eğitim serisi.
Dijital sihir.
Evet, sen böyle bir video yaptığımdan haberin var mı? Yok. İmkansız. Ama ben bir zaman bunu bile denedim.
Aa, bir şey diyeyim mi? Ben bu videonun aynısını çektim biliyor musun? Yayında değil tabi. Bu videoyu sen şeyden gördün değil mi? Zack King vardı ya böyle.
Evet. Onu da görüp nasıl yapıldığını göstermekte. Yani <laughs> ya bunu eğitim yapmak nedir ya? Cüzdana koyuyor.
<laughs> Lan bir de bakkala git.
Program yok, kurulum yok, online programsız tasarım mesela.
Kral sanki televizyonda bal satıyormuşsun gibi.
Bir değil, iki değil.
Bak şunlar yavaş yavaş tutmaya başlamıştı benim kanalda. Mesela ünlü 7 araba logosunun kısa hikayeleri, yani bu tarz şeyler tutmaya başlamıştı ufak ufak.
Aa. Ama videoyu kaldırmışsın.
Ama yok, kaldırdım, liste dışı yapmışım. Çünkü bunu yeni yayınlamışım bak. 2022'de yayınlamışım yani.
Niye?
Bende şey vardır. Videoyu yayınlarım ilk bir günde aldığım istatistiğe göre bakarım. Tam böyle beklentimin altındaysa eğer, bayağı altındaysa o videoyu ya liste dışına alırım ya şey yaparım. Yani kanaldaki o böyle izlenmiş videoların şeyini, o düzenini bozuyor ya. Sinirimi bozuyor benim.
Ben de hiç olmadı o ya. Garip bir bakış açısı ama olabilir evet.
Bilmiyorum, ben biraz takıntılıyım ama çok fazla liste dışına aldığım video yok. Böyle işte arada bir tane iki tane. Bak bu da şey aslında ikonik. 100.000 abone kutu açılışı ama tabii izlenmedi yani.
O video bende de izlenmedi ya.
Abi YouTube'da o kadar çok 100.000 abone açılış şeyi var ki yani.
Abi. Ya aa acaba ne çıkacak falan. Kim niye izlesin ki yani? 15.000 iyi bile bence.
Şu çok doğal. Yeni çıkan Türk yapımı korku oyununu oynamıştım.
Bir ara oyuna da sarmışsın gibi ha.
Bir kere bir denedim yani. Bir katkım olsun diye aslında çektiğim bir videoydu bu.
Baba o hashtag ne ya kapaktaki? Türk yapımına dayı destek.
<laughs> Nasıl ama? Şey var, şeklimiz var abi. Bu artık yeni şeyimiz.
Vay.
Aslında kapak da fena değil yani.
Ya kötü değil de hashtag ne ya?
Hashtag'i kaldırsan. Ya ne bileyim, o hashtag şu amaçla koymuştum. Bu tarz videolar yayınlayacaktım ve bu hashtag'i kullanacaktım. Ama ben de bir hastalıktır, seri yapacağım, seri yapacağım diye çıkardığım çoğu şeyin serisi olmadı.
Ama tutmadıktan sonra bunu da seri yapmanın manası yok.
Tabii.
Deniyorsun yani. Ya diyorum ya senin kanal çok başarı hikayesi yani. Harbiden her şey deneniyor, deneniyor, deneniyor. En optimum şeyden yürünüyor ve şu an ulan şans değil yani, anladın mı?
Ne?
700 bin abone şans değil havası var yani.
Allah razı olsun.
<laughs>
Aa, benim dijital sihirden bir tane daha buldum bak. Kapak nasıl?
Bu güzel bak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel aslında. Kapak ve başlık. Zaten kötü de izlenmemiş.
Ha yani tabii canım yani şey falan güzel.
İzlenmedi diyoruz ama.
Skor falan da baksana şurada.
Tabii canım.
Yalnız ben o zamanlar etiket şeye de yapıyor. Açıklamaya da etiket yığıyordum.
Evet biraz kötü YouTuber hareketi bu arada.
Evet, gerçekten öyle. Nasıl efekt? Bak. He, her baba yiğit yapamaz oğlum. <laughs>
<laughs> Güzel ya. Valla bak bunlar küçümsenecek gibi duruyor ama çok faydalı içerikler yani bilmeyen insan için. Çünkü ben zamanında bilmediğimde bu tarz videolar izliyordum yani mantığı anlatıyor sana.
Tabii canım.
Aa bunu ben şöyle de yapabilirim falan diye sana böyle hayal kurduruyor. O zaman YouTube'da kime örnek alıyordun mesela? Kimse yoktu doğru dürüst senin içerik yapan.
Afgan Resulov'u örnek alıyordu. Çok net yani.
Afgan bırakmıştı ama o zaman.
Bırakmadan önce vardım ben yani. Afgan'la tanışmak için bayağı uğraşmıştım.
Ha.
Tanıştığımda falan inanılmaz heyecanlıydım. Hiç unutmuyorum o zamanları.
Ben aynı hissi Ozan abide yaşadım. Ozan SİHA içerikleri, bir de bizim mesela bu 2019 falan diyoruz ya. Ozan abi o zaman çok kaliteli videolar çekiyordu. Böyle alan derinliği, arkada Batman böyle hani duvar mı var. Ozan abinin telefon videoları çok kaliteli. Ben diyordum ulan adam bir de yakışıklı bakışıklı yakışıyor da kameraya, anladın mı?
Abi yani.
Çok büyük rakip yani.
Ya şu anda da öyle ama o zaman da inanılmaz bir şey var böyle. Ne bileyim, ulaşılmayacak bir aşamadaki biriymiş havası var yani. Ben onu alıyorum hep.
<laughs> Ama aksine aşırı mütevazı yani.
Anladın mı? Şey yani. Ha, aşırı mütevazi ama sanki bir ulaşamayacağım biriymiş havası da var bir yandan.
<laughs> Aynen.
En iyi 10 ücretsiz mobil oyun demişim mesela bak. Denemediğim tarz kalmamış harbiden lan.
Baba vallahi başarı hikayesi ya. Bakınca inanılmaz ya.
Bu da farklı bir konsept baktığın zaman yani. Kanalım benim.
Her şey denemişsin bir tane. Tutmamış bırakmışsın.
<laughs>
Tutmamış bırakmışsın mesela.
Oğlum.
Aa, askerden gelmiş. <laughs>
Bu arada gerçekten öyle olabilir mi? Olmaz, yok, askerden sonra. Benim bütün hayat hikayemi buradan görürsün ya. Çocuğumun olduğu <laughs> zaman. Harbi diyorum ben. Büyürken arada geliyor, videolara giriyordu falan. Neler neler. Neyse böyle yani. Burada şimdi zaten en az izlenen videolar buradan sonra 19-20 bin falan gidiyor. Valla böyle yani bir yoldan geçmişiz. İnsan ister istemez bunları görünce bir ufaktan duygulanıyor da tabii. Böyle bir etkisi de var. Onur da geldi sağ olsun, işte eşlik etti. Bir gün Onur'un da eski videolarını, ilk en az izlenenlerine bakarız belki, bilemeyeceğim.
Onlara bakabiliriz, evet. Dandikler var aralarda.
Şey yalnız yani şey. <laughs>
Koronada elimde eldiven falan var böyle.
Vallahi böyle durumlar. Yani umuyorum bize ayırdığınız vakti hak etmişizdir. Böyle güzel, eğlenceli de bir video olsun istedik. Böyle farklı farklı şekillerde bu konseptlerde böyle videolar üretmeye devam edeceğim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizin yorumlarınız ne? Nereden nereye gelmişiz? Sizce iyi bir yol mu? İyi bir gelişimi? Onları da yorumlarda görmek isterim. O zaman Onurcuğum çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim efendim. Görüşmek üzere diyorum. Kalp yapacağım da gerçi bu da siyasi bir şeye döndü. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.